Selamlar, herkese iyi akşamlar. beş Nisan Cuma gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Şimdi beş Nisan Cuma gününde sabah hemen ilk saatlerinde sekiz otuz dokuz ile on dört on bir arasında, yani öğleden sonraya kadar ayımız boşlukta olacak. Kova burcunda boşlukta gerçekleşecek ayın boşluk hali. Ee, şimdi burada neyi tavsiye ediyoruz? Ay boşlukta zaten. Öte yandan Merkür'ümüz de retro, dalgınlık çok fazla olacağı için Cuma günü önemli iş, görüşme, anlaşma, imza falan gibi şeyler bırakmamanızı tavsiye ediyoruz. Derdimizi anlatmak için hiç uygun olmaz. Ee, yanlış kelimeler kullanırız genel itibariyle. Öte yandan e, Venüs'ümüz e, Balık burcunda açıyoruz. yirmi dokuz derecesinde oldukça risklidir. yirmi dokuz derece hiçbir burçta burç değiştirme derecesidir çünkü e, faydalı olmaz. Yani e, iyi bir şey yapayım dersiniz, şakanız kakaya dönüşür. Özellikle ilişkiler açısından sakin kalınması bir gün. Öyle sürprizi müprizi boş verin. Sonra başka gün yaparsınız, öyle söyleyeyim size. E, öte yandan e, saat on dört on bir itibariyle e, ayımız Balık burcuna geçecek. E, burada biraz daha dalgınlık tabii ki had safhaya ulaşacaktır e, Ay Balık burcundayken. E, genel itibariyle zaten haftamız böyle geçecekti, söylemiştik. Ve sonrasında da Venüs'ümüz Koç burcuna geçiyor. Şimdi aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma fazla olur. Özellikle manevi duygularımızla kandırılma çok fazla olacağı için lütfen Cuma günü yardım yapacaksınız da bunu Cuma günü olarak tercih etmeyin ya da e, öğleden sonra akşamüstüye doğru yapmanızı tavsiye ediyorum ben size. Öte yandan Venüs Koç burcuna geçmesiyle birlikte ilişkiler konusunda o sakin minnoş aşk pıtırcığı halimizden eser kalmıyor arkadaşlar. Oldukça agresif, benim dediğim olacak. Doğru düzgün cevap ver, olacak mı olmayacak mı, seninle mi uğraşacağım, seni bekleyemem, canın istemiyorsa senin için uğraşamam gibi böyle <laughs> biraz aktif olacağız. Venüs Koç burcunda rahat değildir çünkü sevdiği bir alan değildir. Öte yandan bu şöyle bir etki de yapabilir. Biri size seni istemiyorum dedikçe naz mı yapıyor acaba kafasına girme? Hani istiyor ama naz yapıyor. Ben de, benim ısrar etmemi bekliyor gibi bir kafaya da sokabilir kişiyi. Gerçekten Venüs Koç burcunda çok enteresan çalışır. Biraz hepimizde maskülenlik, romantizmden uzaklaşıp böyle e, hard olacağız biraz arkadaşlar. Öte yandan tabii ki Venüs parayı da temsil ettiği için ekonomide oynamalar olabilir. Altın, kripto, borsa e, artık zirveye mi çıkar, dibe mi batar? Onu e, finansçılar daha iyi bilirler. Ben burada söylemek istemiyorum. Yatırım tavsiyesi vermem yasak çünkü. Ama borsada, kriptoda paranız varsa, yatırımlarınız varsa arkadaşlar dikkat edin. Venüs, Venüs Koç burcundayken para ve aşk konusu her dürtüsellikten çok fazla etkilenir. Çünkü Koç burcu dürtüsellik demektir. Yani e, her şeyden çok fazla etkilenir. Hem aşkınıza hem paranıza sahip çıkmanız gereken bir döneme giriyoruz. Biliyorsunuz Venüs bir e, burçta üç dört hafta kalıyor. O yüzden e, birazcık o e, bir ay boyunca maneviyatın güçlü olduğu, romantik duyguların yoğun olduğu e, günler geride kalıyor arkadaşlar. Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte e, hepimiz bir aktif olacağız. E, dürtüsellik çok fazla olacak. E, sonrasında e, Başımızın ağrımaması için ne yapalım? Sakinliğimizi koruyalım. Şimdi diyeceksiniz ki hep sakin ol, sakin ol diyorsunuz. Bu hafta sakin olun demiyorum. Bu hafta sakin zaten mesela. Ama cuma günü arkadaşlar, cuma günü önemli işler bırakmayın. Bence bu haftanın en zorlanacağımız günü. Başımıza kötü bir şey gelir olarak söylemiyorum bunu kesinlikle. Sıkıntı, şurada sıkıntı. Unutkanlık, dalgınlık, kendi kendimize kızma, söylediklerimizin yanlış anlaşılması. Hatta bazen şunu da diyebiliriz. Böyle söylersen yanlış anlaşılır tabii. Böyle mi söylenir diye. Anlatabildim mi? O yüzden e, zaten sakin olacağımız bir hafta. Durup durup bir laf söyleriz. O da e, çok yanlış yerlere gidebilir. Umarım cuma gününü sakin geçiririz. Ee, hani benim e, uçak modu deyimim var ya, e, birkaç tane takipçim de o zaman evde uyuyup dışarıya falan çıkmayalım diyor. Gerçekten bence cuma günü böyle değerlendirilebilir, değerlendirilebilir bir gün. Umarım güzel geçer. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, yorumlarınız çok kıymetli. İnanın ben de e, bu haftanın yorumlarını yaparken böyle bir ne diyecektim, nasıl diyecektim falan oluyorum. E, çünkü benim haritamda hiç retro yok ve retrolar beni çok etkiliyor. E, sürçülisan ediyorsam affola, teşekkürler.